Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık baklava yufkasından sodalı kıymalı börek tarifi paylaşacağım. Tek tek sarmaya uğraşmadan sizler de pratik bir şekilde bu böreği hazırlayabilirsiniz. Şimdi dilerseniz çok uzatmadan hemen böreğin iç harcı ile yapılışına başlayalım. Bunun için tavaya 500 gram orta yağlı dana kıymayı alalım. Kıymanın rengi dönünceye kadar bu şekilde karıştırarak kavuralım. Üzerine 4 yemek kaşığı sıvı yağ ve yemeklik doğranmış bir adet soğanı ilave edip soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar kavurmaya devam edelim. Kavrulan kıymaya 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiberi ekleyerek birkaç dakika daha kavurmaya devam edelim. Sevdiğiniz farklı baharatlar varsa onları da ilave edebilirsiniz. Kıymayı ocaktan alarak ılımaya bırakalım. Ilıyan kıymaya doğranmış bir tutam maydanoz ilave edip karıştıralım ve soğumaya bırakalım. Sos için bir kap içerisine yarım su bardağı yoğurt, 2 adet yumurta akı, 1 çay kaşığı tuz, yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 şişe maden suyunu alalım. Tel çırpıcı ile güzelce çırpalım. Fırın tepsimize pişirme kağıdından bir tane çıkararak yerleştirelim. Bu sayede böreğimiz tepsiye yapışmadan ve tepsi kirlenmeden pişecektir. Şimdi böreğimizi şekillendirmeye geçebiliriz. 2 adet baklavalık yufkayı tezgahın üzerine alalım. Üzerine hazırladığımız sostan 1-2 kaşık gezdirelim ve fırça ile her yerine gelecek şekilde sürelim. Daha kolay sarılması için ilk yufkaya sostan sürmeyelim. Üçüncü baklavalık yufkamızı da yerleştirip yine sosumuzdan sürelim. Böreklerimizi hazırlarken pakette kalan yufkaların kurumaması için mutlaka üzerini nemli bir bez ile örtmeyi unutmayın. Aksi halde yufkalar hızlıca sertleşeceği için sarmanız zorlaşacaktır. Dördüncü ve beşinci yufkayı da yine üzerlerine sos sürerek yerleştirelim. Yufkaları soslarken çok ıslatmamaya dikkat edin. Çok yumuşadığında da sararken güçlük çekebilirsiniz. Beşinci yufkamızın sos sürme işlemi bittikten sonra geniş tarafına soğuyan kıymalı iç harcımızdan yerleştirelim. Bu böreği kıymalı yerine patatesli veya peynirli maydanozlu iç harcıyla da hazırlayabilirsiniz. Yufkalarımızı ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde rulo haline getirelim. Diğer baklavalık yufkaları da aynı şekilde hazırlayalım. Ben beşerli gruplar halinde toplam 40 adet baklavalık yufkadan 8 adet rulo olacak şekilde börekler hazırladım. Bu sayıyı kendi tepsinize veya kişi sayınıza göre istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz.
Hazırladığımız börekleri pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirerek dilediğimiz boyutta keselim. Böreklerimizin üzerine her yerine gelecek şekilde yumurta sarısı sürelim. Eğer sosunuzdan bir miktar arttıysa içerisine yumurta sarısı ilave edip karıştırdıktan sonra kalan sosu da sürerek değerlendirebilirsiniz. Benim iç harcım ve sosum tam yetti, o yüzden üzerine sadece yumurta sarısı sürdüm. Son olarak böreklerin üzerine susam ve çörek otu karışımından serpelim. Dilerseniz sadece susam veya sadece çörek otu da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Böreklerimizi 180 derece fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık 35 dakika pişirelim. Çıtır çıtır böreklerimiz servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. İnanın o kadar harika bir börek ki bir dilim asla yetmeyecek. Çayınızın yanında her zaman severek tüketeceğiniz bir börek tarifi, asla pişman olmayacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi sizin için altının ve içinin nasıl güzel piştiğini de özellikle göstermek istiyorum. Tarifi denerseniz fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Videonun sonuna beğeneceğinizi düşündüğüm farklı börek tariflerimi de ekliyorum. Ayrıca açıklamalardan hem bu tarife hem de çok daha farklı börek tariflerine ulaşabilirsiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı da unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.